Son yıllarda çekilmiş en iyi savaş filmlerinden biriyle karşınızdayım. Ve inanın, bunu sadece savaş sahneleri için söylemiyorum. 1917. Daha ilk dakikadan itibaren sizi öyle bir içine çekiyor ki, sanki siz de o askerlerle birlikte yürüyorsunuz, o çamurun içinde ilerliyorsunuz, o kurşunların arasından geçiyorsunuz. Ama asıl olay, bu film neredeyse tek bir kesintisiz sahne gibi akıyor. Kamera bir an bile karakterlerin peşini bırakmıyor. Onlar ne hissediyorsa siz de birebir yaşıyorsunuz. Konusuysa şöyle. İki genç asker çok kritik bir mesajı cepheye ulaştırmakla görevlendiriliyor. Eğer bu mesaj zamanında ulaşmazsa yüzlerce asker ölecek. Ve aralarında o askerlerden birinin kardeşi de var.
You have a brother in the 2nd Battalion.
Yolları siperlerden, harap olmuş köylerden, ölümle burun buruna anlardan geçiyor.
Is he alive? And with your help, I'd like to keep it that way.
Ama pes etmek yok. Her sahnesi ayrı bir gerilim, ayrı bir duygu.
But they're walking into a trap. Your orders are to deliver a message calling off tomorrow morning's attack.
Özellikle gecenin ortasında yanan şehir sahnesi var ya, izlerken nefesinizi tutuyorsunuz.
If you don't, we will lose 1,600 men, your brother among them.
Böylesine estetik, böylesine yoğun bir sahne çok az filmde vardır. Bu sinemanın gerçekten sanat olduğu anlardan biri. Eğer hala izlemediyseniz büyük bir şey kaçırıyorsunuz demektir.
There is only one way this war ends. Last man standing.
What the hell are you doing, Lance Corporal? No! No, no, no! If you fail, it will be a massacre.